Herkese merhaba, ben Resul Altınöz. Kocaeli Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu sene dört oluyor. Ee, şimdi bildiğiniz üzere bir tercih döneminin içerisindeyiz.
Normalde bu tercih dönemi on dört Ağustos'ta bitiyordu.
Ancak pandemi döneminin getirileri nedeniyle yirmisine kadar uzatıldı. İyi de oldu bence. Böylece düşünmek için daha fazla fırsatınız olacak sizin de. Şimdi e, bu dönemde tabii ki okumak istediğiniz bölümleri ya da gitmek istediğiniz üniversiteleri gerek Google'dan gerek YouTube üzerinden araştırıyorsunuz. Bölümlerle ilgili bilgi edinmeye çalışıyorsunuz. Bu yüzden ben de en azından kendi okuduğum bölümle ilgili sizlere bilgi aktarmak için bu videoyu çekiyorum. Normalde aslında bununla ilgili başka bir kanalda bir video yayınlamıştık. O videoyu da hemen şöyle şuraya koyuyorum, oradan da izleyebilirsiniz. Ancak sanırım bu videoda e, tüm sorularınıza cevap veremediğimden ötürü gerek Instagram'dan ya da gerek bu videonun altına YouTube'dan bazı yorumlar geldi. Yani çeşitli farklı sorular geldi. Ben de daha detaylı şekilde sorularınızı cevaplayabilmek adına en azından hani tercih döneminde sorular geliyor illaki. Bu sorulara bir YouTube videosuyla daha detaylı bir şekilde cevap vermek adına böyle bir video çekmek istedim. Sizlerin de sorduğu sorulara paralellik gösterecek şekilde ve sorularınıza cevap alabileceğiniz bir şekilde bölüm tanıtımını yapmaya çalışacağım. Dilerseniz hadi başlayalım. Ben ilk olarak bölümümün gerektirdiği niteliklerden bahsetmek istiyorum sizlere. Arkadaşlar, bu bölümü tercih etmek isteyen arkadaşlarımızın okumayı çok sevmesi gerekiyor. Bir kere sevmek de yetmiyor. Aslında hayatınızın bir yerine, önemli bir yerine okumayı koymanız gerekiyor. Yani okumak sizin için alelade bir işlem olmayacak. Hayatınızın bir köşesinde, hem de önemli bir köşesinde duran bir arkadaşınız ya da bir mihenk taşınız olacak. Aynı zamanda yine Türkçe öğretmenliği okumak isteyen arkadaşlarımızın araştırmayı, güncel bilgilerin peşinden koşmayı da sevmeleri gerekiyor. Çünkü günümüzle birlikte gelecekte artık araştırmayı seven, güncelin ve doğru bilginin peşinden koşan öğretmenler istiyor. Yani tabirimi lütfen hoş görün. Armut piş ağzıma düş öğretmenleri artık bu sistem kabul etmiyor. Araştıran, inceleyen, sorgulayan öğretmenlere bizim ihtiyacımız var. Yine nitelik bölümünden devam etmişken arada şöyle sorular geliyor. İşte ben çok heyecanlıyım, heyecanımı kontrol edemiyorum ya da işte topluluk karşısında konuşurken çok heyecanlanıyorum. Türkçe öğretmenliği bölümünde yapabilir miyim gibi sorular geliyor. Arkadaşlar tabii ki topluluk önünde konuşabilme becerisi, bir gruba ya da büyük bir e, salona seminer verebilme, sunum yapabilme becerisi bizim bölümümüzün gereklerinden birisi. Ancak zaten dersleriniz başladığında, eğer bizim bölümümüzü tercih ederseniz, dersleriniz başladığında göreceksiniz ki hocalarınızın verdiği ödevlerle ve yaptığınız sunumlarla bu heyecanınızı da yeneceksiniz. Yani bu heyecan yenilmeyecek bir şey değil ya da sizin bu bölümü tercih etmenize engel olacak bir şey değil. Nitelikleri bu şekilde noktalayabiliriz aslında. Çok da uzun bir liste yok zaten burada. Dediğim gibi en başta okumak, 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 okumayı hayatınızın mihenk taşı haline getirmeniz gerekiyor. Hayatınızın en önemli noktasına koymanız gerekiyor. Devamı da bu şekilde geliyor zaten. Şimdi gelelim ikinci soruya. Derslerin kolaylık zorluk durumu.
Arkadaşlar bu durum gerçekten üniversiteden üniversiteye, hocadan hocaya çok fazla değişen bir durum. Çünkü hocalarımızın eğitim anlayışı ya da işte o eğitimi sizlere verme anlayışı çok farklı. Ya da işte ödevlendirme anlayışları, bunlar çok değişen şeyler. Bu yüzden aslında derslerin zorluk kolaylığı dediğim gibi hocadan hocaya değişebiliyor, üniversitelerden daha çok. Onun dışında zorluk olarak birinci sınıfta arkadaşlarımızın en çok zorlandığı ders genellikle Osmanlı Türkçesi oluyor. Çünkü bu zamana kadar eğer Kur'an-ı Kerim bilginiz de yoksa, yani ya da tecvid, Arapça bilginiz yoksa size Osmanlıca'da işte Arapça harfler zorluyor sizi. Çünkü hem hareketsiz hem tecvidsiz o şekilde okumanız gerekiyor bir de. Ve yine bir nebze Arapça bilgisi olan arkadaşlarımız okuyor, hallediyor ama dediğim gibi birinci sınıfa kadar, yani üniversite birinci sınıfa kadar hiç Arapça bilgisi olmayan arkadaşlarımız Osmanlıca dersinde epey zorlanıyor. Yani yine Osmanlıca dersinde aslında hocanız kolay hale getirebilir sizin için, minimuma indirebilir o kolaylık seviyesini ve gerçekten sizin için kalem oynatılamaz dereceye de getirilebilir. Bu yüzden Osmanlıca dersi de yine hoca ile alakalı ama hocadan daha fazla sizin çalışmanız da gerekiyor. Çünkü gerçekten ona severek yaklaşırsanız o size iki adım geliyor. Yani siz ona bir adım gittiniz, o size iki adım gelen bir ders Osmanlı Türkçesi. Benim severek yaptığım derslerden birisiydi. Hani birazcık Arapça bilgim vardı, doğru, bundan da kaynaklanıyor olabilir bu ama yine de benim birinci sınıfta en çok zevk aldığım derslerden biriydi. Bunun dışında zorlanılan derslere baktığımızda dil derslerinde, yani Türkçe öğretmeni olabiliriz, Türkçe öğretmenliği okuyor olabiliriz daha doğrusu. Ancak dil derslerinde gerçekten zorlanıyoruz. Yani genel olarak zorlanıyoruz. Çünkü şöyle bir şey var. on ikinci sınıfa kadar siz bazı bilgiler alıyorsunuz işte Türkçe dersinde. Genel bilgiler. Aslında ortaokulda da aynısı veriliyor. Lisede de aynısı veriliyor bu bilgilerin. Sadece biraz kademesi artıyor. Ancak üniversitede artık bu alanda siz uzmanlaşmaya başladığınızda ve bu alanda okumaya başladığınızda gelip görüyorsunuz ki size öğretilen bilgilerin pek çoğu yok yani aslında sadece ortaokul müfredatına konmak için konulmuş bilgiler. Çünkü bunların akademik anlamda karşılıkları çok daha farklı, çok daha fazla. Yani siz bunlarla karşılaştığınızda beyin kendini yenileme ihtiyacı duyuyor doğal olarak. Bu yüzden de zorlanıyorsunuz. E tabi dil dersleri sadece birinci sınıfta değil. E, gerek sentaks, işte gerek semantik, anlam bilgisi, cümle bilgisi ya da biçim bilgisi gibi dersler ikinci, üçüncü sınıfta da devam ediyor. Bu konuda genel olarak birinci sınıf derslerinden bahsettim. Çünkü yeni üniversiteye başlamış oluyorsunuz. Aslında akademik camianın içerisine yeni girmiş oluyorsunuz. Bu yüzden sizleri daha çok zorlayan dersler birinci sınıfta bulunuyor. E, bu aslında üniversiteye alışmanın zorluğuyla gelen bir zorluk aynı zamanda. Sadece dersle bağlantılı da değil. İkinci sınıfta da zor olarak bahsetmem gereken bir ders varsa o da eski Türk Edebiyatı. Yine bu aslında benim çok sevdiğim, hoşlandığım, hatta yani o dersin <laughs> gelmesini iple çektiğim bir dersti. Çünkü gerçekten seviyordum. Ama yine eski Türk Edebiyatı da Türkçe öğretmenlerinde hani bazen şöyle bir anlayış olabiliyor. Türkçe öğretmenliği okuyan arkadaşlarımıza ya işte biz edebiyatçı mıyız? Niye bu eski Türk Edebiyatı falan derslerini bize de veriyorlar gibi.
Ya ben doğru bulmuyorum çok bu anlayışı. Yani geçmişini de bilmeli bir insan, geleceğini de bilmeli. Yani divanı ne kadar biliyorsak Cumhuriyeti de o kadar bilmeliyiz. İkisini de birlikte bilmeliyiz ki o zaman tam olarak aslında edebiyat anlamında kendimizi de tamamlayabilelim. Ya bu yüzden dediğim gibi işte eski Türk Edebiyatı benim sevdiğim dersler arasındaydı. Ancak arkadaşlarımızın çok ılımlı yaklaştığı derslerden biri değil. Çünkü işte beyit incelemeleriydi, gazeller, kasideler havada uçuşuyor. Yani kimisi için bu bir nimet olabilir ama kimisi için de gerçekten bölümden bile soğuma sebebi olabiliyor bazen. Onun dışında çok bahsedebileceğim, çok zor böyle aman aman sizi zorlayacak bir ders bence yok. Derslerin zorluk kolaylık düzeyleriyle ilgili konuyu da bence bitirdik. Şimdi diğer bir soruya geçmek istiyorum. Hocalarla ilgili gelen sorular, işte genel olarak hocaların yaklaşımı, ders anlatımı, şunlar bunlardır. Bunlarla ilgili sorular geliyor. Şimdi bu soruyu da yine Kocaeli Üniversitesi bazında cevaplamak gerekirse gerçekten hocalarımız yani öğrencileriyle çok ilgili. Ya işte bazı üniversitelerde mesela arkadaşlarımızdan duyuyoruz, işte biz hocalarımızın kapılarına bile gidemeyiz, işte kapısını tıklatmaya bile çekiniriz gibisinden ya da derste işte hocayla hiç iletişim kuramıyoruz gibisinden şeyler duyuyoruz ama gerçekten benim çok şaşırdığım şeyler bunlar. Çünkü bizde böyle şeyler yok. Hocalarımızın kapısı her zaman açıktır öğrencilerine, yani yüz yüzeyken her zaman açıktı. Yanlarına her zaman gidebilirsiniz. Bir isteğiniz, bir dileğiniz ya da bir sıkıntınız olduğunda her zaman bundan bahsedebilirsiniz. Yine derslerimiz de çok hani etkileşimli bir şekilde geçiyor. Yani bölümümüze uygun bir şekilde geçiyor. Başka üniversitede nasıldır bunun uygulaması bilemem ama bizim hocalarımızla iletişimimiz son derece sıkı bir şekilde ilerliyor. Yani derslerde olsun, derslerin dışında olsun hocalarımızla gayet iletişim içindeyiz. Bu soruyu da bu şekilde cevaplandırabilirim. Yani diğer üniversiteler için dediğim gibi pek bir şey söyleyemeyeceğim ama gerçekten böyle sıkıntılı şeyler de duyduğumuz oldu arkadaşlarımızdan. Şimdi diğer bir soruya geçelim. Bu soru çok önemli bir soru bence. Yani bir üniversite adayı arkadaşımızın bu soruyu sormasında daha doğal bir şey olamaz tabii ki. Üniversitedeki sosyal aktiviteler. Ben ilk olarak bölümün bazında bunu bahsetmek istiyorum. Çünkü bölüm tanıtım yaptığımız için üniversite kısmına belki bir üniversite tanıtım videosu çekersem orada bahsederim. Ama şu anda Türkçe Öğretmenliği, Kocaeli Üniversitesi Türkçe Öğretmenliği bölümü bazında etkinliklerden bahsetmek istiyorum. Bizim bölümümüzün kendi bünyesinde hocalarımızın ve arkadaşlarımızın desteğiyle oluşturduğumuz Türkçedeyiz adlı bir kulübümüz var. Bu kulüp bünyesinde pek çok etkinlik gerçekleştiriyoruz gerçekten. Özellikle eğitim fakültesi içerisindeki en aktif kulüp ve bölümlerden birini olduğumuzu söylemem herhalde çok da yanlış olmayacaktır. Çünkü gerçekten çok fazla etkinlik yaptık. Online dönemde de yani bütün olumsuzluklara rağmen pek çok söyleşi, pek çok yazar davet ettik. Yüz yüzeyken yine tiyatro etkinlikleri, sinema etkinlikleri, işte yeni gelen arkadaşlarımızla oryantasyon etkinlikleri gibi pek çok etkinliğimiz oluyor. Yeri geliyor geziler düzenliyoruz. Dediğim gibi de aktif bir şekilde işleyen bir kulübümüz var. Üniversitedeki diğer işte kulüplerde, diğer sosyal imkanlarda onlardan çok bahsetmiyorum. Çünkü şu an eğitim fakültesi adına bir video çektiğimiz için sadece eğitim fakültesinin sosyal imkanlarından bahsetmek istedim. Dediğim gibi Türkçedeyiz gibi büyük bir sosyal imkanımız da var. Şimdi diğer bir soru da atama durumları. Tabii arkadaşlarımız soruyor işte bu bölüm nasıl, atamaları nasıl, yazarsak işte mezun olduğumuzda iş bulabilir miyiz gibi sorular da illaki geliyor. Ya burada acıktım müzik alabiliriz arkaya. Onun eşliğinde konuşalım.
Yani maalesef atamaları iyi değil. En azından önceden yani atama durumlarına göre iyi bir atamamız vardı. bin üç yüz bin dört yüzlere kadar çıkan atamalarımız oluyordu. Ancak şu son atamada dokuz yüz otuz, ben yanlış hatırlamıyorsam dokuz yüz küsür bir alımımız oldu. Ve yirmi bin atama yapıldı zaten ve bu yirmi bin atamanın içinde bize ayrılan kontenjan dokuz yüz otuz civarı. E, oysa Türkçe öğretmenliğinden sınava giren, yani Ö A B T alan eğitim sınavına giren öğretmen adayı sayısı ise on sekiz bin. Yani sadece on sekiz binin içinde dokuz yüz kişi gibi bir atama imkanımız var. Eğer sadece milli eğitime bel bağlayacaksanız, yani mezun olduğunuzda sadece milli eğitimde çalışmak istiyorsanız az bir rakam, umutsuzluğa sevk edebilecek bir rakam. Çok fazla çalışmanız lazım. K P S S'ye çok fazla asılmanız lazım. Yani, e, çok fazla çalışmak da bazen fayda etmiyor. Öyle bir sınav bu. Umarım eğer okursanız iyi şekilde atanırsınız ve iyi yerlere de gelirsiniz diyeyim. Ve atama ile ilgili daha fazla uzatmadan iş imkanları ile ilgili kısma geçelim. Şimdi iş imkanları olarak bir kere hepinizin bildiği bir, e, milli eğitimde öğretmen olma durumu zaten var. Bunun dışında özel okullarda, dershanelerde, halk eğitim merkezlerinde öğretmen olarak çalışabiliyorsunuz. Öğretmenlerimizin hani aslında biraz burası zorunlu tercihleri oluyor. Gerek verilen sosyal imkanlar, işte verilen paralar gibi durumlar nedeniyle özel kurumları pek tercih edilmiyor ama bazen mecbur kalıyoruz. Bunun dışında etik bulursunuz bulmazsınız bunu bilemem ama özel ders verme gibi bir imkanınız da var. Yani işte matematik, Türkçe, İngilizce gibi dersler talebin olduğu dersler bunlar. Şimdi öğretmenlik dışındaki iş imkanlarına bakmak gerekirse yine çalışanı görmedim daha ben ama tabii ki tanıdıklarınız varsa bu işler biraz daha kolay oluyor. Şimdi oralara pek girmeyelim. T R T arşivlerinde, radyolarda çalışabiliyorsunuz. Ve diğer bir iş alanı da ülkemizde yeni yeni gelişmeye başlayan, üzerinde yeni yeni akademisyenlerin yetişmeye başladığı bir alan. Yabancılara Türkçe öğretim alanı. Bu alanda gerçekten şu anda büyük bir boşluk var. Büyük bir eğitici boşluğu var. Yani bu alan ilerlerseniz başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. Yabancılara Türkçe öğretim alanında işte her ilde biliyorsunuz TÖMER'ler var, yani yabancılara Türkçe öğretiminin yapıldığı, onlara işte o eğitimin verildiği, sınavların yapıldığı merkezler TÖMER'ler. Bu TÖMER'de çalışarak eğitimci olabiliyorsunuz. Eğer bu alanda uzmanlaşmak isterseniz Yunus Emre Enstitüsü gibi yerlerde yine eğitici olarak çalışabiliyorsunuz. Ya bunun dışında tabii işte yeteneğiniz varsa, genellikle zaten Türkçe öğretmenliği öğrencileri çok yetenekli oluyor. Bu gerçekten böyle, yani çevremden gördüğüm kadarıyla hep böyle. Ya işte çok güzel şiir yazıyorlar, ya çok güzel resim yapıyorlar, ya sesleri çok güzel oluyor. O yüzden bu alanda da aslında onlara bir kazanç kapısı, hobi kapısının dışında bir kazanç kapısı da oluşturuyor bu yetenekler onlara. Dediğim gibi yeteneğiniz varsa belki bir kitap çıkarabilirsiniz. Kendinizi bu alanda yetkin görüyorsanız bir kitap çıkarabilirsiniz ve bu şekilde de yaşamınızı belki devam ettirebilirsiniz. Yani yine unutmadan Osmanlı Türkçesi alanına da gerçekten düşerseniz, Osmanlı Türkçesinde özellikle kendinizi geliştirebilirseniz, o işte hani hiç görmedik dedim ya T R T arşivde çalışan Türkçe öğretmeni. Ya o T R T arşivlere de girebilirsiniz Osmanlıca bilginizle. Belki oralarda da bir iş sahası oluşturabilirsiniz kendinize. Dediğim gibi sadece öğretmenlikten oluşan bir iş alanımız ya da iş sahamız yok. Oldukça aslında geniş. Şu an ben aklıma gelenleri saydım. Yani bir hazırlık yapmadan geldiğim için.
Tabii ki iş imkanlarımız bunların çok daha fazlası. Zaten araştıran insanlarsınız, bakan insanlarsınız. İnternette çok daha fazla iş sahasını bakarak da görebilirsiniz. İş imkanları ile ilgili de benim bahsedeceklerim genel olarak bunlardı. Şimdi son bir konu var. Ondan da birkaç soru gelmişti. Onu da cevaplayıp zaten yavaş yavaş sona doğru geleceğiz. Çift anadal ve yan dal fırsatları ile ilgili sormuşsunuz. Yani yapılabiliyor mu işte başka bölümlerle ilgili. Yani genelde eğitim fakültesinde zaten belli başlı bölümlerde çift anadal ve yan dal yapılıyor. Eğer başka üniversitelerde varsa bundan haberim yok. Yani Türkçe öğretmenliği adına başka üniversitelerde varsa bundan haberim yok. Ancak bizim üniversitemizde Türkçe öğretmenliği için çift anadal ya da yan dal gibi bir fırsat yok. Yani herhangi bu tarzda bir fırsat yok. Bu sorunuzu da bu şekilde cevaplamış olayım. Evet, son konumuza da değindik. Genel itibariyle gelişi güzel bir akış yerine sizlerden gelen sorularla devam etmeyi, bölüm tanıtımını bu şekilde gerçekleştirmeyi tercih ettim. Sorularınıza oldukça ayrıntılı bir şekilde cevap vermeye çalıştım ancak yine buna rağmen kafanızda soru işareti oluşturan bir konu olursa buna aşağıda bulunan şuraya bir yerlere koyacağım. Instagram, YouTube, Twitter herhangi birinden bana ulaşabilirsiniz. Eğer Instagram ya da Twitter'ınız yoksa bu videonun altında yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. O şekilde de dönmeye çalışırım. Yani sorularınızı yanıtlamaya çalışırım. Bugünlük benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu video işinize yarar ve kafanızdaki soru işaretlerini bir nebze de olsun siler. Ve umarım hepiniz gönlünüzdeki, kalbinizdeki en iyi üniversiteye, en iyi bölüme yerleşerek muhteşem bir dört yıl, muhteşem bir üniversite hayatı geçirirsiniz diyorum ve bu videoyu da böylece sonlandırıyoruz. Bir başka videoda görüşünceye kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.